Komutanım lan ben senin.
Ya sikmişler komutanı.
Ya sabah sabah ne bağırıyorsun?
Arkanı dön. Yap şimdi.
Tamam. Bir, iki, üç, dört.
Lan gerizekalı mısınız lan? Abi lütfen kaldır.
Aynen.
Ne olur abi. Vallahi bir şey demeyeceğim bir daha. Ne olur. Sizin üçünüzün de yapmayın. Ne olursunuz. Yap. Kuzenime ediyordum. Ya sövme anneme sövme.
Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar yepyeni bir P U B G Mobile, yepyeni bir velet sesi videosuyla karşınızdayım. Velet Komutan tekrardan geri döndü. Bugün herkesle oyunda komutanınızım diyeceğim. Emirler vereceğim, bakalım nasıl tepki alacağız. Daha çok velet sesi, daha çok troll videosu istiyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum.
Sesim geliyor mu?
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Ya bu ne amına sabah sabah ya. Kafa açmaya mı geldin kardeşim?
Ne dedim ya? Hem ben sizin e, hem ben sizin komutanınızım.
Kes lan.
Ya ne komutanı ya?
Nereye atladınız lan? Ben buraya atladım. Adam var burada, adam var.
Sen buraya at.
Yedik yani. <clears throat>
Öldüm ya. Mujlu şut ne ya?
Ha.
Ben öldüm. Aşağı gelin çabuk.
Neredesin sen?
Ya bir bekle ya.
Aşağı.
Sana iyi oldu.
Aşağı. Oğlum düzgün konuş, ben sen komutanınım lan ben senin.
Ya sikmişler komutanı.
Ya sabah sabah ne bağırıyorsun ya?
Aşağı gelin çabuk.
Rüstem diye isim mi?
Aşağı gelin lan. Sinirlendirmeyin beni.
Bağırma lan.
Bağırma lan milletin içinde.
Aa, Yusuf da öldü. Eşekler, beni dinlemezseniz ölürsünüz işte. Çabuk yanıma gelin. Çabuk.
Gelmeyeceğiz lan. Biz burayı temizleyelim de seni çağırmayalım. Gör şimdi.
Bu, buraya gelin, buraya gelin yanıma, vallahi sinirleniyorum. Yanıma gel çabuk.
Ya kes lan.
Ya bir sus yeter ya.
Oğlum benimle düzgün konuşun, ben sizin komutanınızım lan.
Al.
Pardon komutanım.
Böyle de bak.
Ya bir sus amına koyayım çocuk ya.
Bak kim o konuşan? Kim o konuşan bana ismini ver bir. Ver bir ismini.
Üç numara. Sem Online.
Gel, gel yanıma. Gel şimdi yanıma. Yanıma gelin. Çabuk.
Gelmem ki.
Oğlum gel diyorum bak, sinirlendirme adamı. Yanıma gel. Ha, sen online. Otur. Otur lan.
Tık.
Buraya gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel diyorum lan. Lan yanıma gelsene.
Ya yarra başımıza bela oldu oğlum. Siktir git. Yüzüne kapıyı kapatıyorum hala geliyor ya.
Buraya gel. Yanıma gel. Orada dur. Gel buraya.
Ya sik.
Gel buraya otur. Gel yanıma lan. Tamam.
Amına koyayım köpek eğitir gibi de eğitmeye çalışıyor.
Gel buraya. Oğlum yerinde dur çocuğum, evladım. Ya Rabbi ya Resulallah, bir dur lan.
Çeneni yayının amına.
Oğlum sabah sabah bu velet, sabah sabah bu velet nereden geldi ya?
Ya bu ne ya amına koyayım. Kafa açıyor ya. Sabahın altısı. Bir git amına koyayım başımızdan ya.
Ya kafamı buluyorsun ya.
Bir tamam bir.
Daha sabahın altısı ya.
Lan beni bağırtmayın lan. Buraya gel. Yanıma gel. Otur.
Sik başımdan am. Git lan.
Otur.
Kralını şimdi. Sik. Tamam gel oturacağım içeri gir oturacağım içeri gir.
Ee, bir de Yusuf. Yusuf. Sus lan. Yusuf sen gelsene ya. Bir dakika gelsene içeriye. İçeriye bir dakika gelsene.
Yusuf.
Ey.
Yusuf. Yusuf boku yedi.
Yok.
Oğlum bak akıllı durun adamın
Ya sabah sabah kafa mı buluyorsun burada bizle ya?
ee, şey.
Ya bu ne oğlum ya?
Sabah sabah bir oyuna girelim dedik ya.
on sekiz yaş altına yasaklasınlar şu oyunu ya. Bu ne ya?
Yusuf.
Çoluk çocukla oyun oynuyoruz ya.
Lan,
Yani sus lan.
Gel yanıma gel.
Velete bak ya.
Aa, bir tane daha adam var. Tamam vurdum ben. Merak etmeyin.
Lan kilimi çaldı ya.
Her şey kontrolüm altında. Her şey kontrolüm altında.
Velete bak. Kilimizi çaldı ya.
Oğlum benimle düzgün konuş, ağzına sıçarım senin ha.
Sabah sabah. Sabah sabah sıçtın ağzımıza ya.
Velet yanıma gel, sana bak ne vereceğim, gel gel. Sana gel buz diyar M dört vereceğim.
Ne vereceğim ben?
Gel bak buradayım, bak buradayım, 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 buradayım.
Geldim lan. Bekle.
Bak.
Aa burada M dört var lan, gelin alın.
Şurada M dört var.
Bende M dört var ki zaten eşek.
Lan M dördümü çaldı.
Hayır scope var, bak oraya git.
Enayi, enayi beni öldürmeye çalıştı. Enayi.
Ya patlatın şunu ya.
O top yok mu ya? Bunu yakalım ya.
Bu, bu yanarak değil, bu patlayarak ölmesi lazım ya.
Abi.
Sen benim bokumu ye bokumu. Allah senin belanı vermesin şerefsiz. Üç numara.
Ne var lan? Ne var?
Gel, gel, gel bir dakika. Bak sana ne vereceğim. Ondan sonra arkadaşlığımız e, ilerleyecek. Gel yanıma.
Ba geldim.
Bak buraya geç. Tamam mı? Ondan sonra buraya dön. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane adım atacağım benim yaptığım gibi.
Hı.
Tamam mı? Ee, ondan sonra envanterine ne gelecek?
bir, iki, üç, dört, beş.
Bekle daha yapma. Arkanı dön. Yap şimdi.
Tamam. bir, iki, üç. Ya senin ben gerizekalı aptal, ne yapıyorsun? Senin ben senin bela beyin yok.
Oğlum yeter çocuğa küfür edip durma ya.
Ya ne yaptım Allah Allah, sanki e, yanlışlıkla elimden kaçtı.
Senin ben beynin sikeyim. Gerizekalı. Evet.
Oğlum bak düzgün konuş ben.
Ya bu böyle salakları kim alıyor oyuna ya? Kes lan.
Daha çocuk niye küfür edip duruyorsun?
Ya beş yaşındaki veletler oyun oynayabilir mi ya?
Bana böyle diyorsun.
beş yaşındaki velet de abi ya.
Bana böyle diyorsunuz ama ben geçen hafta babamı kaybettim.
Sen kaç yaşındasın?
Oo.
Başın sağ olsun küçük velet.
Başın sağ olsun. Veledin maskarası da varmış.
Böyle bana hep velet diyorsunuz ya üçünüz de. Üçünüzü bir arabanın içine koyup s**.
Bizim de senin biz gerisi mi?
Oğlum düzgün konuş ben sen ya. Buraya motor geldi lan.
Nerede hele işaret at.
Önümde önümde.
Adam var burada kaldırmada.
Velet.
Kaldırdı gidiyor.
Aa motor gitti motor.
Kaldırmaya mı gitti?
Motor gitti. Gelin gelin.
Motor burada hala.
Sabah sabah.
Ağzımıza sıçtı ya. Sabah sabah.
Adam burada.
Öldü ya salak ya.
Sen ondan daha salaksın.
Sen valla bak çocuk benim canımı sıkma.
Hı.
Arabayı sana sokar. Adam burada.
Bot bot o da senin gibi bot o.
O da senin gibi bak.
Sikeceğim yapacağını.
Kilini çaldım. Eee.
Ya sövme anneme sövme sövme ya.
Sus s**erim şimdi.
Çok mu komik lan ağlama küfür ediliyor burada.
Allah bayağı komikti ya.
Ben vurdum.
Ya burada ya.
Ağlama lan.
Ya niye vuruyorsun oğlum ya?
Ya bırak da adam etsin ya.
Rank kasıyorum ya.
Sokarım sen oynayacağın oyunu ha.
Aa rütbesiz girmişim lan. Rank kasıyorduk ya.
Ana ben de rütbesiz girmişim.
E diyordum bu velet nereden denk geldi? Rütbesiz de böyle denk gelir zaten.
Ya normal ya.
Lan gerizekalılar.
Ya klasik buralar
Zaten rütbesiz.
Ben hepinizden
Ya kes lan konuşma lan.
Klasikte böyle oyuncu mu olur ya?
ben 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 Eee!
Ya kes konuşma. Velet.
Adam var burada, ölürsünüz inşallah. Ben ölmem.
Seni şimdi öldüreyim de gör.
Ya belki sik kadar boyun var.
Bin arabaya kaçalım, bin kaçalım, bin kaçalım.
Lan yok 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 yok.
Bırakın.
Lan yok yok.
Araba git.
Araba gitmiyor.
Ha, enayiler kaçamadılar. <laughs> Adam burada.
Arabayı alayım da geleyim. Tamam.
Vurdum vurdum adamı vurdum.
Ulan kilim yok ya.
Ya gene çaldı ya.
Ya yine çaldı ya bu ya.
Çalma lan çalma lan.
Nerede bu?
Allah'ım.
Nerede bu?
Ben burada yere lan! Lan gerizekalı mısınız lan?
Ey yanıyor yanıyor. Aptal yanıyor.
<laughs>
Öl lan. Öl geber lan.
Abi ne olur.
Çok kili de biz aldık. Aa. <laughs> Onu bana
Abi.
Ah ah ah.
ver, bana ver, bana ver. Bana ver iki numara, onu bana ver.
Abi bokunu yiyeyim yapmayın ne olursunuz.
Gel şimdi buraya.
Üçünüzün de ayağının baş parmağını yalayayım ne olur beni bırakın.
Gel. Sus lan. Gel sus.
Küfür ediyorsun lan.
Seninle beraber loot yapacağız.
Velet sus.
<laughs>
Abi ölüyorum vallahi canım gidiyor lütfen kaldır ya.
Aptal.
Abi yalvarıyorum vallahi ne olur özür dilerim.
Yalvar lan.
Sabahtan beri ettiğim bütün her şey için özür dilerim. Ne olursun beni bırak ne olursun.
Abisinin am ya.
Abi ne olur ya.
Seni şimdi tenhaya götürüyorum.
Yerim senin abini. Hadi.
İndim aşağı.
Abisinin am. Aa.
Pezevenk.
Tutmayın ya, ölsün ya.
Abi abi lütfen kaldır ne olur abi.
Tutmayın ölsün ya.
Vallahi bir şey demeyeceğim bir daha ne olursun abi.
Tutma lan.
Dur tutuyorum tutuyorum.
Tutma lan. Bırak.
Ha, abi ne olursunuz.
Ehe. Ee. Dur dur tutayım tutayım. Tamam dur tutuyorum tutuyorum.
Abi yalvarırım ne olursun.
Tutmam tutuyorum. Tamam dur tutuyorum tutuyorum.
Abi lütfen. Ölüyorum. Abi tutun lan.
Dur lan ölmesin ya.
Vallahi bir şey demeyeceğim lan.
Tutun oğlum, tutun lan. Yazık lan.
Tutun ya yazığı geldi ya.
Yazık abi yazık vallahi yazık.
Tut abi ya.
Sizin üçünüzün de
Olacak oğlum.
sizin üçünüzü de Heh amına
Bomba bomba verin.
Pezevenk.
Siktir lan.
Lan.
Ya
Şu.
Ya bak ya.
yanda ay.
Kodumun veledi.
Kim tutuyor? Ha ha.
Aa düştü.
Ne oldu? Ne oldu?
<laughs>
Abi.
Gel şimdi buraya. Bu sefer seni kimse yerine alamaz. Gel buraya.
Bu sefer seni kim kurtaracak acaba?
Abi. Abi yemine, yemin
He?
Silah
Hani bizi küfür
ederim.
sokalım buna, silah. Silah sokalım. Dur öyle, dur öyle.
Abi vallahi de billahi de kuzenim, kuzenime ediyordum.
Oy.
Vaa.
Abi ne olur kaldır, vallahi kuzenime ettim. Yemin ederim size, sizle alakası yok. Kuzenim e, dondurmamı aldı, ona küfür ettim.
Çok yalvardı ya, kaldıralım. Kuzenini amına.
Molotof buldum.
Abi yemin ederim Allah sizden razı olsun. Gerçekten az önce kuzenim dondurmamı aldı diye şey yaptım, yoksa yok yani. Ölüyorum. Ama adam mısınız lan siz?
Gel lan.
Gel lan.
Şeref.
Gel lan buraya. Senin ben gittim, gel buraya.
Adam mısınız lan siz? Adam mısınız?
Sen nesin lan kahpe?
Zaten hepinizi de raportladım.
Patlamıyor da ya. Abi bizi aynen bırak bırakalım gidelim, gel
Bunu burada koşsun. Bura koşsun.
Lan
gel bırakalım gidelim.
Adam mısınız lan?
ya.
Şu git de soldaki arabanın da tekerini alalım.
Yok yok.
Aha dur alalım ya.
A almayın. Yaptığınız adamlık mı lan?
Ya şuna, şuna gidelim, şu arabaya gidelim, şu arabaya, sağdakine gidelim.
Onu, onu da alalım.
Ben... Yapmayın ne olursunuz yapmayın. Alana giremiyorum ne olursunuz yapmayın.
Hayır lan o teker.
Oğlum tekerini kim aldı?
Dört numara aldı herhalde. Dört numara niye bunun tekerini aldı?
Bunu vereceğiz sanmıştım ben.
Dört numara ya ne yapıyorsun ya? Bunun lastiğini niye alıyorsun ya?
Oğlum hepsinin lastiğini niye alıyorsun?
Ya, ya dört numara niye lastiği alıyorsun kardeşim ya? Ya dalga mı geçiyorsun ya? Ya bir numaraya söylüyoruz, biz de seninle mi uğraşacağız kardeşim ya?
Ya.
Bunda patatak ya, iki numara.
Ben...
Bunda patatak, bu da ölsün ya. Al işte ya.
<laughs> Allah geber.
Allah'ın enayileri size. Ne oldu?
Ya iki numara, iki, iki numara beni tutsana ya.
Ben tutayım. Şunun dört numarayı yaksana.
Allah'ın enayileri.
Dört numara molotof yok ki ya. Dört numarayı da yakal. Dört numara da velet galiba ya.
Gördünüz değil mi? İşte.
Ya ne konuşuyorsun ya?
Kimsenin ahı kimsede kalmaz.
Ya kes ya.
Allah. A, a, Allah'ınızdan bulun lan.
Ya sen bir sus. Oğlum alana nasıl gireceğiz ya?
Araçsız kaldık, öleceğiz ya. Giremeyeceğiz galiba ya. Ya var ya veletlerle uğraştık oyun boyu.
Giremeyeceğiz.
Ya adam o adam olsaydınız size arabamı alırdım.
Aa.
Allah
Şeyleri patlat
Gel ya iki numara
belanı versin.
bunların hepsini.
biz gidelim adam vuralım ya.
Allah belanı versin.
Aa, hiç durma direkt gidelim de iki, iki, iki velet de ölsün ya.
Sus lan!
Lan sus lan.
Sen benim bokumu ye bokumu.
Ha, araba bulmuş o.
Bak bak.
Şerefsiz.
Sen bizim bokumuzu ye şerefsiz pek.
Gel bir gel şunları patlatalım. Gel bir numara.
Gel dört numara seninle kanki olalım, bu iki tane yavşağın ağzına sıçalım.
Hadi yapalım.
Yavşak, yavşak mı?
O da aynı dört numara sana.
Adam da görmedik maç boyu ya.
Dört numara sana küfür ediyordu.
En,
Sen niye bize geliyorsun?
enayiler.
Vay be.
Ha
Önden attı beni.
Hadi gel gidelim iki numara.
adam var lan burada.
Ha?
Haha.
Aa.
Öldüm ya.
Haha, ikisi de öldü veletlerin.
Üç numara.
Ya sus lan sus, ne var lan?
Senden adam adam olmaz tırık.
Oh be, iki velet de öldü.
O iki velet de seni.
Yine almazsam var ya çok severim bu velete. Gittim botlara öldüm burada.
Hadi bakalım sizi görelim. Ha öldü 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 öldü.
Aa senin aa ya.
Ve video buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videolarımızı beğeniyorsanız, beni seviyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlere çok ihtiyacım var. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.